Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. YouTube'da çok yeniyim. Lütfen desteklerinize ihtiyacım var. Benden desteğinizi esirgemeyin. Arkadaşlar bugün sizlere kasnak pano kenarının örülüşünü göstereceğim. Umarım güzel, faydalı bir video olur, beğenirsiniz. Ee, şu altının yapılışını önceki videolarımda göstermiştim. İkinci sıra olarak da şu şekilde zincirler yaptım. Bunları da tekrardan e, kanalımda gösterdim. Önceki videolarda bulabilirsiniz. Şimdi sizlere şu son sırayı göstereceğim. Anlatmaya geçelim. Öncelikle daha önce yaptığım bu üç zincir çekip batıp boşluk bıraktığım yerlere üçer tane sık iğne yaptım her birine. Tekrardan buraya geldim ve buraya da yine aynı şekilde sık iğne yaptım. Sık iğneden sonra üç tane zincir çektim. Çektiğim bu üç zincir sonrasında şu şekilde daha önce yapmış olduğum bu çiçeğin buradaki içine şöyle gelip batıyorum. Daha sonra bu şekilde çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Şurada birleşen yere gelip bu şekilde battım ve ipimi çıkardım. Şu şekilde böyle pipirikler olacak. Başına bir tane doladım tığımın. Aynı yere geldim. Üçlü trabzan yapıyorum buraya. Şu şekilde üçlü trabzan yaptım. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Gelip buradaki boşluğa battım. İpimi çıkardım. Tekrardan başına bir tane doluyorum. Ve bir tane daha yine tekrardan tra- üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç, altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekip tekrardan bu iki trabzan arasındaki boşluğa geliyorum. İpimi çıkartıyorum. Şimdi tekrardan başına doladım. Üçlü trabzan yapıyorum. Bundan tam altı tane yapacağız arkadaşlar. Şu an benim üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dördüncüyü yapıyorum şu anda.
Tekrardan başını doladım. Bebeğim kalktı. Videoyu durdurup tekrardan devam edeceğim. Evet, oğlumu geri yatırdım. Şimdi videoya kaldığım yerden devam edeceğim. E, dört tane yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane yaptım. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Yine başıma bir tane doladım tığın başına. Aşağıya aynı yere giriyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Yaptığım üçlü trabzandan sonra altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. İki trabzan arasındaki boşluğa giriyorum. Şu tekrardan göstereyim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş oldu. Tekrardan başına bir tane doladım. Aynı yere girdim. Üçlü trabzan yapıyorum. Ve altı. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı zinciri çektim. Yine iki trabzan arasındaki boşluğa battım. İpimi sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı oldu. altı tane olduktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geri dönüp aşağıya batıyorum. İpimi sıkıştırıyorum ve üç tane sık iğne yapacağım şuradaki boşluğa. bir, iki, iki, üç. Yine yanındaki boşluğa üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrardan yanındakine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrardan yanındakine geldim. Önce gelmeden şunu söyleyeyim. üç tane yere yapıyorum. üç tane boşluğa üçer sık iğne yaptım. Buraya geldim. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç zincir çektikten sonra en sonki yaptığım bu çiçeği zaten size anlattım. En sonki yaptığım bu çiçeğin şuradaki başına geliyorum ve şöyle ve bu ikisini birleştiriyorum. Aynen bu şekilde arkadaşlar bu sırayı tamamlayıp bitireceğiz. Şöyle e, tığımı çıkartayım. Şu şekilde göstereyim. Genelde bu kasnak pano kenarlarını örgü ipleriyle, pamuklu örgü ipleriyle yapıyorlar. Ancak ben size ipimi göstereyim. Benim ipim Leylak üç yüz elli numara rengi. Naylon kalın ipler oluyor, patiklik. Laylon kalın patikli ip. Şu şekilde göstereyim. Laylon kalın pamuk, e, laylon kalın patiklik ip diye tuhafiyelerde ya da hobi malzemelerinin satıldığı yerlerde bulabilirsiniz. İnanın daha kaliteli, daha göz alıcı. Yani şu laylon parlak bir görünüşü oluyor. Emin olun, e, müşterileriniz bundan çok daha memnun kalacak. Yani şahsen benim müşterim örgü ipi olanı da gösterdim. Bunu da gösterdim. Bunu beğendi. Sizler de müşterilerinizi daha memnun etmek için bunu kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. İzleyen, dinleyen, kanalıma abone olup bana destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.